Bugünkü video, size çok iyi bir potansiyele sahip harika bir gösterge göstereceğim. Hızlı ve kısa bir video olacak ve ardından bu göstergeyi bir ticaret stratejisinde kullanmak için başka bir göstergeyle nasıl kullanabileceğimizi göreceğiz. Sizinle paylaşacağım strateji çok kısa ve basit, ancak çok etkili ve karlı. Piyasadaki en iyi ticaret fırsatlarını bulmanıza yardımcı olacak bazı özel ayarları paylaşacağım için videonun tamamını izlediğinizden emin olun. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden ticaret görünüm grafiğimizi açalım. Yani bu gösterge, grafiğimizde ayarlamayı bitirdiğimizde böyle görünecek. Bu stratejiyi açıklamak için 5 dakikalık bir zaman diliminde bir Bitcoin grafiği kullanacağım. Videonun ilerleyen bölümlerinde açıklayacağım strateji, scalping ticareti veya günlük ticaret için kullanılabilir. Şimdi bu göstergeyi grafikten hızlıca kaldıralım, böylece tam ayarını baştan açıklayabilirim. Bu harika göstergeyi grafiğimize eklemek için göstergeler sekmesine tıklayacağız ve tuple hareketli ortalamalarda Variety'yi arayacağız. Bundan sonra Logs tarafından oluşturulan bu göstergeyi ekleyeceğiz. Yani bu göstergeyi grafiğimize ekledikten sonra başlangıçta böyle görünecek. Gördüğünüz gibi fiyat grafiğinin üzerine yerleştirilmiş. Bu gösterge, farklı hareketli ortalamaların, standart sapmanın ve ATR'nin kombinasyonuna dayanarak oluşturulmuştur. Temel olarak, tuple hareketli ortalamalardaki çeşitlilik göstergesi, finansal piyasalarda eğilimleri analiz etmek ve potansiyel ticaret fırsatlarını belirlemek için kullanılan bir teknik analiz aracıdır. Piyasa duyarlılığı ve trend yönü hakkında daha kapsamlı bir görünüm sağlamak için farklı uzunluklardaki birden fazla hareketli ortalamayı birleştirir. İşte nasıl çalıştığına dair kısa bir açıklama. Tuple hareketli ortalamalardaki çeşitlilik göstergesi, piyasa eğilimlerini analiz etmek için değişen uzunluklarda birden fazla hareketli ortalama kullanır. Kapsamlı bir görünüm sağlamak için tuple'lar halinde temsil edilen bir dizi kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli hareketli ortalamaları içerir. Yatırımcılar bu hareketli ortalamaları karşılaştırarak piyasa momentumundaki potansiyel değişimleri belirleyebilir ve trend analizine dayalı bilinçli alım-satım kararları verebilir. Gördüğünüz gibi bize al ve sat sinyalleri veriyor. Her sinyal pozisyonunuzu karlı hale getiren iyi bir sinyal değildir, bu nedenle göstergenin ayarlarını değiştirmemiz gerekir. Bunun için bu göstergenin ayarlarını buradan hızlıca açalım. Bu arada, fiyatları kendiniz analiz etmek istemiyorsanız, ücretsiz Telegram grubuma katılabilirsiniz. Burada açtığım alış ve satış pozisyonlarını günlük olarak paylaşıyorum. Bağlantı bu videonun altındaki açıklamada yer alıyor. Girişler bölümünde periyot değerini 21 olarak değiştireceğiz. Bundan sonra derinlik değerini 5 olarak değiştireceğiz. Bu göstergenin diğer ayarları varsayılan olarak kalacaktır, bunu değiştirmemize gerek yoktur.
Şimdi ana göstergemiz ayarlandı. Ancak bu ayarlardan sonra bile, yalnızca bu gösterge tarafından verilen sinyallere dayanarak işlem açamayız. Bunun için, bu gösterge tarafından verilen sinyalleri doğrulamak için grafiğe başka bir basit ama çok etkili gösterge ekleyeceğiz. Böylece göstergeler sekmesini tekrar açacağız. Ve bundan sonra RSI'yi arayacağız. Eminim hepiniz bu göstergeyi biliyorsunuzdur. Bu göstergeyi grafiğe ekleyeceğiz. Şimdi RSI göstergesinin ayarlarını hızlı bir şekilde değiştirelim, böylece göstergemiz ve zaman çerçevemizle iyi çalışır. Ayarları açacağız. Girişler bölümünde RSI uzunluğunu 21 olarak değiştireceğiz. Ve sonra biraz aşağı kaydırırsanız, bir zaman çerçevesi seçeneğimiz olduğunu görebilirsiniz. Burada RSI zaman çerçevesini değiştirmemiz gerekiyor. Şu anda 5 dakikalık bir zaman dilimi kullanıyorum, bu yüzden burada bu değeri 15 dakikaya ayarlayacağım. Grafik zaman çerçeveniz 1 dakika ise, bunu 5 dakikaya ayarlayacaksınız. Grafik zaman çerçeveniz 15 dakika ise, bu değeri 1 saat olarak ayarlayacağız. Bunu yapmamızın nedeni, RSI'yi daha yüksek bir zaman diliminde analiz etmek istememizdir. Bu yüzden zaman dilimi değerimi 15 dakika olarak ayarladım. Bu yapıldıktan sonra stiller sekmesine gideceğiz. Ve RSI ve RSI hareketli ortalama dışındaki her seçeneği kaldıracağız. Lütfen videoda gösterdiğim tüm ayarları takip ettiğinizden emin olun, böylece ticaret stratejisinin kural ve koşullarını gerçekten gözden geçirdiğimizde herhangi bir karışıklık olmaz. Bu yüzden ana göstergemizden alış ve satış sinyali alacağız ve ardından bunları RSI yardımıyla onaylayacağız ve hepsi bu. Sanırım RSI'nin ne olduğunu ve nasıl çalıştığını açıklamama gerek yok, o yüzden devam edelim. Şimdi grafiğimiz ayarlandığına göre, bu stratejiyi kullanarak bir alım-satım işlemi açmak için kural ve koşulları gözden geçirelim. Usta bir tüccar mısınız yoksa Bybit'teki usta bir tüccarın pozisyonlarını mı kopyalıyorsunuz? O zaman bu ticaret yarışması sizin için ilginç çünkü harika ödüller kazanabilirsiniz. Bybit'in kopya ticaret platformunda kendi pozisyonlarınızı paylaşırsanız, en çok takipçiyi elde ederseniz 30.000 dolara kadar bonus alabilirsiniz. Ve eğer birinin takipçisiyseniz ve en fazla karı elde ederseniz, 30.000 dolarlık ödül havuzundan pay kazanma şansınız da var. Daha fazla bilgi için bu videonun altındaki bağlantı aracılığıyla Bybit'e hızlıca göz atın. Dolayısıyla, bir alım-satım işleminin geçerli olması için, öncelikle ana göstergemizin tıpkı burada verdiği gibi bir satın alma sinyalini paylaşmasını bekleyeceğiz. Bu sinyali aldıktan sonra RSI yardımıyla onaylayacağız. Bir satın alma pozisyonu sinyali, yalnızca mor çizgi olan RSI çizgisi, turuncu renkli çizgi olan hareketli ortalama çizgisinin üzerinde ise onaylanır.
Bu örnekte RSI'nin bu sinyali onayladığını görebiliriz, böylece burada bir alım-satım işlemi açabiliriz. Örneğin burada bir alım ticareti açacağım. Stop loss'ımızı son dalgalanmanın en düşük seviyesinde ayarlayacağız. Ve risk, ödül oranımız 1,5 olarak belirlenecektir. Fiyatın son düşük salınımı çok uzaksa, durdurma kaybını bu göstergenin en düşük bandının altına da ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir alım-satım örneği daha inceleyelim. Burada bir satın alma sinyali aldığımızı görebiliriz ve RSI hareketli ortalama çizgisinin üzerinde hareket ediyor. Bu yüzden burada bir alım ticareti açabileceğimiz anlamına geliyor. Umarım bu stratejiyi kullanarak bir alım-satım işlemine girme kurallarını anlamışsınızdır. Stop loss'ımızı son dalgalanmanın en düşük seviyesinde veya en düşük bandın altında ayarlayabiliriz. Ve ödül oranı riski aynı kalacaktır. Bakalım başka bir alım sinyali bulabilecek miyiz? Burada başka bir sinyal aldık ve RSI mavi çizgisi turuncu renkli hareketli ortalama çizgisinin üzerinde hareket ediyor. Yani bu, piyasanın yukarı yönde hareket etmeye devam edeceği anlamına geliyor. Yani burada bir alım ticareti açabilirim. Size daha önce de söylediğim gibi, bu oldukça basit bir stratejidir ve herkes bunu anlayabilir ve günlük ticarete uygulayabilir. Şimdi bazı satış ticareti örneklerini inceleyelim. Fiyatları kendiniz analiz etmek istemiyorsanız, ücretsiz alım ve satım sinyalleri almak için Telegram grubuma katılabilirsiniz. Bağlantı bu videonun altındaki açıklamada yer almaktadır. Bir satış ticaretine girme kuralları, alım ticareti kurallarının tam tersidir. Öncelikle ana göstergemizin bir satış sinyali paylaşmasını bekleyeceğiz. Ve sonra RSI'nin bu satış sinyalini onaylayıp onaylamadığını göreceğiz. Bir satış sinyalinin geçerli olması için, mor RSI çizgisinin tıpkı burada olduğu gibi turuncu renkli hareketli ortalama çizgisinin altında hareket etmesi gerekir. Yani kurallara göre bu satış sinyali geçerli, öyleyse burada bir satış ticareti açalım. Bir satış ticareti için stop loss'ımız son dalgalanmanın en yüksek seviyesinde ayarlanabilir. Veya son dalgalanma çok uzaksa, onu en üst bandın üzerine de ayarlayabiliriz. Ve ödüllendirme riski aynı 1,5 oranında belirlenecektir. Bakalım fiyat kar alma hedefimize ulaşacak mı? Bir satış ticareti örneği daha görelim. Burada bir satış sinyalimiz var ve RSI hareketli ortalama çizgisinin altında hareket ediyor. Dolayısıyla, açıklanan para yönetimi kuralları kullanılarak burada bir satış ticareti açılabilir. Lütfen bu strateji hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar bölümünde paylaşmaktan çekinmeyin ve onunla daha iyi çalışacak başka bir gösterge olup olmadığını söyleyin. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.